Bak. Bu da bir golden kırması herhalde. Biz gezerken bize rastladı. Max'e. Bakın bakın. Aa, ne kadar güzel. Tasması da var. Bak oynuyor. Gel gel. Oynuyor çocuğum, korkma. İyi akşamlar. Bak. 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 Bak şuna gel. Gel bakayım çocuğum, gel. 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 Gel bakayım çocuğum, gel. Gel. Gel bak. Sen niye ona taktın kafayı? Heh, bak Max'le oyna bak. O senin cinsin. Bu küçük daha. Değil mi? Sen küçüksün. Hadi bakayım bir oynayın. Bakayım. Aferin. Aa, işte yapma Max. Yapma öyle. Hayır. Bilmiyorum, dişimi fark edemedim.